Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Eda Öztürk. Bugün Marmara Üniversitesi Etkileşim Kulübü Evde Kal Konuşmaları kapsamında sizlerleyim ve sizlere birazcık kendimden, özgeçmişimden bahsedeceğim. Ardından da bu pandemi döneminde hepimizde uyanan ufak tefek duygulara değineceğim. Öncelikle ben lisans eğitimimi Koç Üniversitesi Psikoloji bölümünde aldım ve bölüme girdiğimde aslında psikolog olmak istediğimden çok emin olduğumu düşünsem de girdiğimde bambaşka bir manzara ile karşılaştım. Çünkü benim zihnimde psikolog olarak bildiğim şey aslında klinik psikologmuş. Ve bunu psikoloji bilimini okumaya başladığımda, alt alanlarıyla tanışmaya başladığımda anladım. Ve sonrasında hepsinden ufak tefek okumalar yaparak, çalışmalar yaparak hangisi benim için en uygun onu karar verme sürecine girdim. Bu süreci kolaylaştırmak için stajlar yaptım. Çeşitli hastanelerde, çeşitli özel kurumlarda. Aslında üniversitede gönüllülükle tanıştığım yıldan beri, yani sanıyorum ki 2010 olmalı, gönüllülük benim hayatımdan hiçbir zaman çıkmayan bir parça haline geldi ve eğitimimi tamamladığımda da gönüllü olarak çalışmaya devam ettim. Üniversiteyi bitirdikten sonra yüksek lisans için İngiltere'ye başvurularımı tamamladım. Reading Üniversitesi'nden klinik psikoloji programından kabul aldım. Bu süreçte stajlarımda zaten klinik psikoloji kararımı okeylemiştim, onaylamıştım. Evet, ben buna devam etmek istiyorum, bunu istiyorumu anlamıştım. İngiltere'ye göç sürecim başladı. İngiltere'de eğitim çok teori odaklıdır. Yani benim okulum iyi bir araştırma okuluydu ve çok yoğun şekilde bizden teori çalışmaları, araştırma çalışmaları bekliyordu. Ama benim içimdeki o gönüllülük isteği ve bu konuda olan tutku beni orada da yalnız bırakmadı ve çeşitli derneklere başvurdum. Okulum başlar başlamaz Londra'da Türkçe konuşan kadınlara hizmet veren bir kurumla gönüllülük yapmaya başladım ve haftada bir gün bütün eğitimim boyunca düzenli olarak orada gönüllülük yapmaya devam ettim. Bunun dışında çeşitli İngiliz derneklerinde de çalıştım. Bir tanesi aile içi şiddet ve sanat terapisiyle ilgili bir kurumdu. Diğeri ise bakım verenlere, hasta bakıcılara mindfulness temelli terapi hizmeti sunan bir kurumdu. Yıl boyunca gerek İMC'de Türkçe konuşan kadınlara hizmet veren kurumda terapötik çalışmalarda bulundum. Gerekse diğer kurumlarda gözlem, asistanlık gibi çalışmalarda bulundum. Bu süreçte araştırmalar çok kolay değildi, yoğun ve yorucuydu. Yaz aylarım birazcık daha araştırma temelli geçti ama Eylül ayında tezimi teslim ettikten sonra Londra'ya taşındım ve çalışmaya devam ettim. Bu gönüllülük yaptığım kurumda artık orada çalışan olarak başlamıştım. Bir süre orada çalıştım, bir proje vardı, o projeyi tamamladım ve bunun ardından Türkiye'ye geldim.
Türkiye'ye geldiğimde, bu arada Londra'daki sürecimde çalıştığım proje belediye içerisinde bir projeydi. Türkiye'de de yine benzer tarzda çalışma sürecimi sürdürmek istedim. İnsanların ücretsiz bir şekilde terapi, psikolojik sağlık hizmetine ulaşması gerektiğine inanıyordum ve Zeytinburnu Belediyesi'nde çalışmaya başladım. Aile Kadın Destekleme Merkezi'nde. Burada hem klinik psikologluk yaptım hem de aile eğitimi danışmanlığı bölümünün sorumluluğunu üstlendim 1,5 yıl boyunca. Ardından İngiltere'de ben bir göçmendim ve göçmenlerle çalışıyordum. Türkiye'ye geldiğimde çalıştığım belediyede sıkça göçmenlerle ilişki içerisine giriyordum. Birazcık daha bu konuda uzmanlaşmak, birazcık daha tecrübe kazanmak istedim. Birazcık daha yardım edebilmek istedim ihtiyaç sahiplerine ve Kızılay'a geçtim. Kızılay'da savaş mağdurlarıyla çalışma deneyimim oldu. Yoğun ve zor şartlarda çalışma deneyimledik ama bu benim için çok besleyiciydi ve verdiğim faydanın kıymetli yerlere ulaştığını görmek de çok özel bir duyguydu. Çok yoğun geçen süreçte farklı illere gitmek, saatlerin karmaşası, çalışma saatlerinin karmaşası derken bu süreç benim için birazcık yorucu oldu. Çünkü Marmara Üniversitesi'ne doktora başvurum oldu bu süreç içerisinde. Sizlerle aynı okulda şu anda doktora yapıyorum ben de. Doktora süreci yoğun bir süreç ve emek vermek gereken bir süreç. Çalışma hayatımın yoğunluğu, eğitim hayatımın yoğunluğu derken hayat birazcık benim için karar verme noktasına geldi ve akademiden yana kullandım ilk kararımı. Çünkü evet, yaşımın genç olmasına rağmen 2014 yılından itibaren travma alanında yoğun bir şekilde terapötik çalışma deneyimine sahiptim. Ondan öncesinde de gönüllülükler, yani aslında sahaya yakın hissediyordum kendimi ve birçok insan sahadaki bu çalışmalardan habersizdi. Bunu birazcık daha akademiyle birleştirerek, bilime katkı sağlayarak daha fazla insanın ulaşabileceği şekilde bilgilerimi dökmek istedim aslında. Bu süreçte akademik ilanları takip etmek, iş başvuruları derken Kültür Üniversitesi Çocuk Gelişimi Programı'nda çalışmaya başladım. Tam zamanlı öğretim görevlisi olarak. Şimdi çocuk gelişimindeki arkadaşlarla erken çocukluk döneminde yaşanabilecek travmatik olaylar, çalışılabilecek anaokulu dışındaki alternatif yerler, proje sistemi, insani yardım sistemiyle ilgili bilgilerimi paylaşmak, paylaşabiliyor olmak benim için çok özel, çok kıymetli. Çünkü artık çocuklarımız farklı bir alanın daha var olduğunu öğrendi ve öğreniyorlar. Bu alanda çok insana ihtiyacımız var. Bizim insani yardım alanında çok fazla çocuk gelişimciye, çok fazla psikoloğa, çok fazla sosyoloğa ihtiyacımız var bizim ve bu alana kişilerin katılımını destekleyebilmek umuduyla çalışmalarıma devam ediyorum. Genel hatlarıyla özgeçmişim, CV'm bu şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa her zaman bana bu konularda, mesleki konularda sosyal medya hesaplarımdan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi biraz duygulara değinelim. Az önce size travmanın ana çalışma konum olduğundan aslında bahsettim. Yani şimdiye kadarki meslek yaşamımda hep çalıştığım kurumlar, gönüllülük yaptığım kurumlar hepsi travma üzerine çalışan kurumlardı. Şimdi size travmanın ne demek olduğundan bahsedeceğim ve şu anda yaşadığımız durumda nasıl bir ilişkisi olabilir ondan bahsedeceğim. Travma aniden, beklenmedik bir şekilde meydana gelen, panik, korku, endişe gibi duyguları ortaya çıkaran ve günlük rutini bozan olaylardır aslında. Travma anormal bir olaydır. Çünkü dediğim gibi hayat akışını bozar, beklemediğimiz bir şekilde meydana gelir ve aslında bugün baktığımızda karşı karşıya olduğumuz pandemi de travmatik bir olay. Ben şunu demiyorum, hepimiz işte çok ağır travmalar geçirdik, hepimiz için çok ağırdı. Hayır, bazıları için böyle evet ama bazıları için değil. Ama genel hatlarıyla baktığımızda bu travmatik bir olay. Aniden geldi ve bütün rutinimizi bozdu. Şimdi bizim şöyle bir sözümüz vardır. Anormal durumlara verilen anormal tepkiler aslında normaldir. Yani bu pandemiyle karşılaştığımızda bazı kaygılarımız hareketlendi. Belirsizliğe tahammülümüz azaldı. Korkularımız arttı ve belki başka belirtiler gösterdik. Bir süre bunlarla karşı karşıya olmayı biz aslında normal kabul ediyoruz. Çünkü durum anormal. Ama şimdiden sonra sizden kendinizi takip etmenizi istiyorum. Pandemi öncesi hayatınızda olan durumlarla şimdi ve birkaç hafta sonra, birkaç ay sonra durumunuz nasıl? Bedeniniz nasıl tepkiler veriyor? Ruhunuz nasıl tepkiler veriyor? Aklınızdan nasıl düşünceler geçiyor? Eğer ki bu düşünceler pandemi öncesi dönemden çok farklıysa ve bir türlü dinmiyorsa, bir türlü siz bunlarla yaşamaya uyumlanamıyorsanız, o noktada işlevselliğiniz düşüyorsa, bu bizim için çok önemli bir anahtardır. Birey uzman desteğine günlük hayatının işleyişi darbe aldığında başvurmalıdır. Eğer sizin de işlevselliğinizde azalma varsa mutlaka bir uzman desteğine başvurmanızı öneririm. Ben Marmara Üniversitesi'nde MARPAM'da gönüllü olarak seans gördüm bir dönem ve şimdi bir sürü doktoradan, yüksek lisanstan arkadaşlarım orada size hizmet vermek için hazır.
Üniversite içerisinde ücretsiz bir şekilde de uzman desteği alabilirsiniz. Lütfen biraz kendinizi inceleyin. Dediğim gibi farklı duyguların uyanması çok normal ama bunların sıklığı ne? Hayatınızı nasıl etkiliyor ve ne kadar sizinle birlikte, ne kadar bedeninizde bu duygularını misafir edeceksiniz, ne kadar edebileceksiniz? Bunu tartmanızı istiyorum. Kendinize çok iyi bakın, evde sağlıkla kalın.